Bekir Bey merhaba, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, Birçok yönetimde idiniz Kocaelispor için. Ee, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, İzmit'te şube, banka şube müdürü olarak geldim. Tabii daha önceden futbol oynamışlığım vardı. Çok futbol düşkünüydüm. Sonra menisküs olunca bırakmıştım gençliğimde. Burada göreve başladıktan sonra Sefa Bey'le tanıştığımızda o zamanlar başkan Sefa Sirmen'le belediye başkanı seçilmişti.
Sefa Sirmen.
O anda Kocaelispor'da İsmet Kaya başkandı, İsmet abimiz. Ee, sonra Sefa Bey e, başkanlığa e, aday olacağını söyledi ve bu şekilde de bir yönetim oluşturacağını. O zaman takımımız ikinci ligdeydi. Dedi hani değil birinci lige çıkarmak, ben dedi Avrupa'da bile şampiyonluğa oynatacağım. Onun için bana da e, sağ olsun dedi mali as başkan olarak seni düşünüyorsunuz dedi. Ben de tabii bankanın üst düzeyden gerekli e, izinleri aldıktan sonra seve seve kabul ettim. Ve bugüne kadar on üç dönem Kocaelispor'da görev yaptım. Tabii ilk yıllarımda mali as başkanı olarak görev yaptım. Ee, daha sonra O S Y Ö K döneminde futbol şubeye geçmiştim. Futbol şube sorumlusu olarak görev yaptım. İşte Avrupalara biliyorsunuz birçok kupalara gittik. Hep takımın başında hocamla beraber ben de kulübede bulunma şerefine eriştim. Ee, Kocaelispor bizim tabii her şeyimiz. Ee, halen içimizde. Yöneticilikten sonra da tabii e, kulübün genel kurullarında divan başkanlığı, başkan yardımcılığı şeklinde yine e, hizmetlerimiz oldu. E, en daha sonra da e, kulübün e, Hüseyin Üzülmez döneminde e, tekrar yönetim kuruluna başkan vekili olarak başladım. O ara borçlarımızı temizledik.
Hı hı.
E, yasağı kaldırdık ve takımı üçüncü lige, üçüncü ligden ikinci lige çıkardık. Daha sonra Engin Koyun döneminde yine birinci lige çıktık. Daha sonra küme düştü, düştüğümüz sene, o sene de e, istifamı verdim, ayrıldım. Çünkü bazı konularda baktım ki dinlemiyorlar. Dolayısıyla ben de bu tecrübelerimle, bilgimden faydalanacak ortamı göremeyince istifamı verdim.
Evet.
iki üç yıldır da yani dışındayım yönetimin.
Peki Bekir Bey, Kocaelispor'un zor günlerinde çok önemli bir kongre yapıldı. Ee, bu genel kurulda divan başkanıydınız ve elinize Orhan Görsen'in listesi geldi.
Evet, evet.
O liste size divan heyetine ulaştığında siz neler hissetmiştiniz? O anları anlatabilir misiniz?
Tabii. Yani şimdi şöyle, biz tabii e, kulübün iki bin yedilerden sonra düşüşe başlamasıyla birlikte e, yapılan kongrelerde hep böyle çok sıkıntılar yaşadık. Çok üzüntülü günler geçirdik.
Evet.
Yani başkan, divan başkanı olarak da, başkan yardımcılığı da yaptığım dönemlerde e, çok hazin durumlar yaşadık. Bunlardan mesela örnek olarak kulübün sahipsiz kalmamasında hakikaten fayda, çok büyük katkısı olan taraftarlar bir ara yönetimi aldılar. Gene biz divandaydık. Daha sonra Nebil Başkan aldı. Orhan Görsen de şu şekilde oldu. O da gene yaptığımız bir genel kurulda korkuyorduk yani bir yönetim liste çıkmaz diye. İşte prosedürleri işledikten sonra tabii sonuçta liste isteniyor. Liste var mı dedik. Önce bir ses yoktu. Biraz ben tabii divan başkanı olarak e, kıpırdanmalar, kulağıma gelen şeyler vardı. Arkadaşlar işte Orhan Hoca'nın bir şeyler hazırlayacağını, bir liste hazırlayacağını söylediler. E, biraz oyaladık. Sonunda artık diyorduk eyvah listeyi de getirmezlerse kayyuma, valiliğe anahtarı vereceğiz. Bu çok vahim bir sonuç olurdu. Yani ben de kendi adıma utanç duyacaktım. Çünkü bu kadar Kocaelispor'da bulduktan sonra anahtarı gidip bana nasip olması çok kötü bir olay olurdu. Derken tekrar sorduğumuzda liste var mı diye bir ses, başkanım liste burada dedi. Divanımıza bir liste sundular. Oh dedim içimden tabii. <laughs> E, hakikaten çok mutlu oldum Kocaelispor için. Baktığımızda Orhan Görsen'in başkanlığında diğer arkadaşları, futbolcu arkadaşları eski sağ olsun gene e, eskiden bu kulübe gönül vermiş arkadaşlarımızla beraber karma bir yönetim yapmışlardı.
Evet.
O benim için çok önemliydi. O an dönüş noktamız oldu ve Kocaelispor işte o günlerden bugünlere gelmesinde sağ olsun Orhan Başkan'ın ve arkadaşlarının her zaman hakkını e, inkar etmemek lazım.
Bugünlere geldi. Teslim ediyorsunuz.
Haklarını vermek lazım.
Peki, e, bir de Kocaeli Eğitim Vakfı kurucu üyelerinden birisiniz.
Evet.
E, Kev Sefa Silmen tesislerinin satışı Kocaelispor'un dönüm noktalarından birisiydi.
Evet.
E, siz de bu sürecin direkt içinde olan birisiniz.
Evet.
E, tesis satışı olmasaydı sizce ne olurdu?
Vallahi şimdi şöyle, kulüp bir borç batağına batmıştı. Ee, bu borç batağından kurtulmak için tabii e, demin bahsettiğim kongrelerde Bahri Başkan'ın da e, başkan olduğu dönemlerde de bulundum. Şey olarak tabii e, divan başkanı olarak. Daha sonra e, Bahri Yavuz Başkan ısrarla bu kulübün kurtulması için artık bu şekilde yürümeyeceğini, transfer yasağı ol, olduğundan dolayı tabii transfer yapamıyorlardı. Ancak fedakar arkadaşlarla, amatör çocuklarla bir şeyler yapmaya çalışıyorlardı.
Bu şekilde gidemeyeceğini anlayınca formül olarak Kocaelispor tesislerini hep gündeme getiriyordu. Orada da haklıydı. Çünkü tesisin, KEV'in kurulmasının en büyük amacı Sefa Bey, daha doğrusu Muharrem Eskiyapan döneminde kurulup Sefa Bey'le devam eden bir süreçti KEV. E, amacı da Kocaelispor'du. Kocaelispor'u oradan fayda sağlamaktı. E, artık Kocaelispor dibe vurmuştu. Yani şey anlamında, e, maddi anlamda. E, bu KEV'in kurtarması için Kocaelispor'u mücadele veriyordu. Burayı satalım, en azından borçlardan kurtulup yeniden tesis yine yapabiliriz diyordu. Dolayısıyla bu çabasını sürdürüyordu. Bana da bir abisi olarak geldi. Bekir abi dedi, senin de kuracağımız yönetimde görev almanı istiyoruz. KEV yönetiminde. Ben tabii kurucuydum ama yönetime de diyedim. Dedi biz bir yönetim oluşturalım ve bu KEV'in satışına ön ayak olalım diye.
Hı hı.
Ben de sonuçta kararımızı verdik. Girdim KEV yönetimine başkan vekili olarak. O süreçte Bahri Başkan sürekli Büyükşehir'le görüşüyordu. Özellikle Tahir Başkan'la. O zaman Tahir Bey genel sekreter olarak görev yapıyordu.
Hı hı.
Ee, o konuda söz aldı Tahir Başkan'dan. Biz önce tabii kongrede e, kongreyi kaybettik. Daha sonra KEV'in o zaman da vekaleten bakan Zeynel Baştak arkadaşımız e, bize gelin siz alın dedi. Dolayısıyla yeni bir kongre yaparak e, KEV'in yönetimine gelmiştik. O dönemde tabii ilk işimiz KEV'in satılması için prosedürleri uygulamak. Bunun için eksperlere, eksper değerleri yaptırıldı.
Hı hı.
E, ama tabii burada bazen şu yanlış anlaşılmayı da bir açıklamak lazım. Biz e, satışa çıktığımızda eksperlerin biçtiği değer on beşi geçmiyordu, on beş milyon.
Hı hı.
Biz de o on beş milyon üzerinden onun satışına karar verdik. Basında yayınlandı ilanları ve bir tek Kent Konut e, zaten alıcı oldu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Kent Konut'a biz onu yasal anlamda on beşe sattık ama kırk milyonda Kocaelispor'a sponsorluk ve reklam adı altında bir yardım yapacaklarını söz vermişti Büyükşehir yetkilileri.
Hı hı.
Dolayısıyla o kırk milyonla da bugüne kadar Kocaelispor'un birikmiş e, mali vergi borçları, sigorta borçları hepsini temizledik.
Hı hı.
Kalan parayla da e, futbolculara olan, eski futbolculara, hocalara olan borçları ödedik. Hatta daha sonra bu sefer Hüseyin Üzülmez döneminde yönetime tekrar geldiğimde oradan da devam ettik bu ödemelere ve sağ olsun Tahir Büyükakın'ın büyük orada katkısıyla kalan borçları temizleyip takımı e, Kocaelispor'un e, transfer yapmasını, yani tabii şahıslara ufak tefek borçlar kalmıştı ama sonuçta yasaktan kurtardık. Ve kurtardıktan sonra takım zaten bugüne kadar işte yürüdü geldi. Allah'ın izniyle bundan sonra da inşallah Süper Lig'de kalıcı olarak devam eder layık olduğu yerde.
Peki.
Ee, Kocaelispor'un birçok genel kurulunda divan heyetinde yer aldınız.
Evet.
Ee, en unutamadığınız genel kurullar hangileridir? Bizimle paylaşmanızı isteriz Bekir Bey.
Vallahi demin bahsettiğim gibi Orhan Görsen'in olduğu genel kurulu çok önemli benim için.
Evet.
Yani bir belki divan başkanı olarak da direkt beni etkileyeceği için çok önemliydi. Onun dışında e, hakikaten bu şehre çok büyük emekleri olmuş.
Doğru. Hı hı.
Onun adını zikretmeden geçmemek lazım. Feridun Güray abi bizlere de bu divanlarda görev yapmayı en çok e, örnek aldığımız, e, bilgisiyle, tecrübesiyle faydalandığımız bir insandı. Feridun abinin başkanlığında birçok e, kongrelerde görev aldık. Hepsi kendine göre ayrı bir heyecanlıydı.
Hı hı.
E, mesela bunlardan birisi Sinan Gürkan'la Sinan Sipahi'nin e, yarıştığı bir kongre vardı. İlk defa belki Kocaeli tarihinde gecelere kadar e, sayımlar sürdü, oylamalar sürdü. E, Hasan Gemici e, kapalı salonda yapmıştık. O benim için çok önemliydi. Onun dışında işte Orhan Görsen'in, daha sonra taraftarların sahip çıkıp onların bulunduğu kongrede başkan, divan başkan yardımcısı olarak bulunmuştum. O da çok heyecanlıydı. Yani o zor günlerde hakikaten eğer bir şeyler verebilirsek ne mutlu bize.
Peki şimdi e, Kocaelispor artık Süper Lig'de. E, Amatör Lig'den bugünlere kadar büyük zahmetler çekilerek buraya gelindi.
Evet.
E, bundan sonraki süreç sizce nasıl yönetilmeli?
Vallahi bana göre öncelikle e, bu kulübün altyapısı çok önemli. Yani herkes belki bunu söylüyor ama klasik olarak şu ana kadar biz maalesef e, son yıllarda altyapıdan hiç oyuncu çıkaramadık. Yani bunun tabii etkileri ile e, şunlar kaynaklamış olabilir. Şehir susamış Süper Lig'e gelmeye, bir an önce Süper Lig'e çıkmaya. Dolayısıyla onun verdiği coşkuyla e, belki riske girmemek için gelen hocalar da e, o şeyi göremediler, cesareti diyeyim e, kendilerinde. Ama bundan sonra yapılması gereken ne olursa olsun hedefi koyarken çok büyük hedefler değil. Bu oluşacak iskeleti takımdaki altyapıdan gelecek genç arkadaşlarımızla oluşacak bir iskelet oluşturmak lazım. Yani hemen Avrupalara, diğer kupalara, üst düzeylerde oynamaya hiç gerek yok. Bana göre yapılması gereken öncelikle üç yıllık bir plan. Bu planın birinci yılında takımı bir tartmak, altyapıdan çocuklara şans vermek.
Hazırlık.
E, tabii hedef zaten düşmemek olmalı. Hedef olmalı. Onun dışında önemli değil kaçıncı olması. Daha sonra bu oluşan iskeletle yavaş yavaş takviyeler yaparak daha iyi bir konuma gelmek, daha iyi bir sıralamaya gelmek.
Hı hı.
Daha sonralarında ise o oluşacak olan e, iskeletin oluşmasıyla ufak tefek dokunuşlarla takım tabii ki zirve oynar Kocaelispor.
Tabii.
Tabii bu zirve derken şu gerçeği de görmek lazım. Yani ilk üç anlamında ille şart değil. Biz her zaman için Benim kanaatim bu takım beşinci olmalı. Yani beşinci olarak, beşinci büyük olarak anılmalı. Şimdi Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon diyorlar.
Çok yakışır. Evet, Kocaelispor'a.
Beşinci hiç konuşulmuyor bugüne kadar.
Bence dördüncü olmalı.
Beşinci büyük de Kocaelispor olmalı.
Bence dördüncü olmalı belki.
Ya dördü girmeli, üçüncü de olmalı.
<laughs> Evet.
O ayrı konu ama biz anıldığı zaman ilk beşe giren takımlar içinde Kocaelispor geçmeli.
Evet.
Tabii bu o günkü transferini, o günkü şartları, o günkü mali yapısına göre, o yılki daha doğrusu durumuna göre geçmiş yıllarda olduğu gibi üçüncülüğe de oynamalıyız, şampiyonu da oynamalıyız.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Hı hı. Elbette.
Ama o ilk beşi ben her zaman diyorum, beşin içine artık kendimizi bir atmalıyız oraya.
Evet, birkaç yıl gerçekten Süper Lig'de e, ilk üçte, dörtte görmek isteriz Kocaelispor'u.
Evet. Tabii.
Peki Bey, çok teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim. Çok teşekkür ederim.